Efendim her sabah olduğu gibi bu sabah da yurt dışındaki önemli gelişmelerle karşınızda olacağız ve bugün e, özellikle son dönemde büyük hareketlilik gösteren altın, gümüş e, gibi e, stratejik e, ve sanayi metalleri üzerine e, konuşacağız. Sırada platin var gibi gözüküyor. Biraz da bu konu üzerinde e, yorumları aktarmaya çalışacağız. E, biliyorsunuz biz e, The Economist'le yaptığımız işbirliğiyle birlikte hem The Economist makalelerini hem de bin sekiz yüz kırk üç dergisinin makalelerini sizin hizmetinize, sizin e, beğeninize e, sunuyoruz. bin sekiz yüz kırk üç e, dergisinde de e, oldukça fütüristik ve e, düşünmeyi gerektiren yazılar var. Çin devletiyle savaşan hapiste bir iş insanı, özel bir haber bu. Bolsonaro'nun demokrasi yıkma girişimi bugünler Türkiye'sinde çok yakından takip edilmesi gereken bir hikaye. E, çocuklarımızın eğitimi, gençlerimizin geleceği konusu e, gerçekten e, yine bu özel haberle birlikte bin sekiz yüz kırk üç dergisinde yer alıyor. Biz altının tabii getiri tarafını çok konuşuyoruz ama altın uğruna ölmek, Buffelsfontain'li madencileri kim öldürdü haberi de yine okunması gereken önemli haberlerden bazıları e, diyelim. Biz yine e, Trump'ın stratejik metal hamlesinden e, bahsedelim size. E, Trump biliyorsunuz e, çok önemli değişiklikler yapıyor tarifelerde, gümrük e, vergilerinde. Trump'ın kararnamesiyle tungsten, uranyum, grafit ve külçe altın küresel tarifelerden muaf tutuldu. E, silikon ürünlerine vergi getirdi. Stratejik önem nedeniyle silikon ürünlerine gümrük tarifesi getirildi. E, piyasa ve jeopolitik etkisi de altın fiyatlarını yükseltti. Hamle Amerika'nın müttefikler ve Çin'le ticaret dinamiklerini değiştirebilir yorumları yapılıyor. Dolayısıyla metalleri, hani altın, gümüş çok gitti, bundan sonra gümüşten ziyade altında hareket yapacağız gibi klasik yorumlardan biraz daha sıyrılmak istiyorsanız e, altın, uranyum ve tungsten küresel tarifelerden muaf tutulması haberini bir okumanız lazım. Hangi muafiyet sahibi e, metaller yükselebilir, hangileri düşebilir? Bunlar önemli. Kararnamenin duyulmasıyla birlikte küresel emtia piyasalarında hızlı bir hareketlilik yaşandı. Altın fiyatları spot piyasada yüzde bir nokta dört arttı. üç bin beş yüz doksan altı dolara kaldı, geldi. Aralık vadeli yüzde bir nokta üç yükseldi. Ee, yüzde otuz yedilik bir yükselişi var. İnanılmaz bir yükseliş altının yükselişi. Ee, analistler belirsizlik ortamında altının güvenli liman olarak önemini vurgulayarak dört bin dolar seviyesine kadar gelebileceğinden bahsediyor. Bu dediğim gibi bu haberi B S Ekonomi'den e, okumakta yarar var. Trump'ın metal muafiyeti kararı küresel tedarik zincirlerini yeniden şekillendirebilecek stratejik bir adım. O nedenle hangi metal nasıl hareket edebilir? Bu stratejik metallere çok yakından bakmak gerekiyor. Bu arada tabii altına yine ayrı bir e, sayfa açmamız lazım. E, yüzde kırkı bulan bir yükselişten e, bahsediyoruz.
E, üç bin altı yüz otuz dokuz COMEX'te e, gördüğü rakam e, ve altındaki bu yükseliş e, devam edecek gibi gözüküyor ama ben bir e, bu hızlı yükselişin ardından özellikle Fed'in faiz kararıyla birlikte bir kar realizasyonu gelmesini bekliyorum önümüzdeki günler için. Çünkü Fed faiz indirimini yaptıktan sonra biraz daha temkinli konuşacaktır diye düşünmekteyim. Sonuç olarak Çin Merkez Bankası'nın on aylık altın alım serisi riskten kaçışın yalnızca yatırımcıları değil devlet rezerv stratejilerini de şekillendirdiğini ortaya koyuyor. Daha önce söylemiştik. Hazine kağıtlarından ziyade altın alıyor bütün merkez bankaları diye. Bu önümüzdeki dönemde savaş ya da enflasyon ya da ikisi birlikte anlamına gelmekte. O yüzden savaşlar falan bitmez diyoruz. Peki son günlerin yıldızı platin konusundan da biraz bahsedelim. Platinin fiyatlarının tarihsel gelişimi var burada bakın. Ocak iki bin yirmi beşte yüzde sekiz buçuk, Nisan'da on üç nokta üç, Eylül'de sıfır nokta yetmiş üç yükselmiş. Önümüzdeki günlerde tekrar bir hareketlilik olabilir. dokuz yüz altmış altı bin ons açık bekleniyor. Endüstriyel talep de var, yatırım talebi de var. Bütün bunları e, baktığımızda önümüzdeki dönemde bir iyimser senaryo var. Bir temkinli, bir de teknik analiz senaryoları var. Bunlara da bakmanızı öneriyorum. Ee, endüstriyel talep ve yatırımcı ilgisinin artması nedeniyle önemli bir yükseliş yaşadı. Ee, yine talebin artması bekleniyor. Kısa vadede bir düzeltmenin ardından platin portföy çeşitlendirmesi açısından cazip bir alternatif olarak karşımıza çıkmakta efendim. Peki e, burada e, The Economist manşetlerinde neler var diye hemen bakalım. E, The World in Brief'e, yani günlük dünya dozumuzu bir alalım buradan. Japonya Başbakanı'nın istifası var. E, yeni lider seçene kadar görevde kalacakmış. Bu istifa dolayısıyla Japonya borsaları yükseldi. Onu bir söyleyelim. Ee, en büyük hava saldırıları dolayısıyla savaş bitmez diyoruz. Ee, Zelenski'nin açıklamaları var. Petrol ihraç eden ülkeler ve müttefikleri e, arttıracaklar. Bu savaş bitmediği sürece e, Trump'ın istediği gibi petrol fiyatlarını düşürmeye çalışıyorlar. İktidardaki sol koalisyon, e, Norveç'te de siyasi sorunlar var. E, Evrensel Posta Birliği de de minimis muafiyetin kaldırılması ardından Amerika'ya giden posta hacminde yüzde seksen düşüş. İnanılmaz. İnanılmaz bir düşüş var. Ee, Britanya polisi Filistinli eylem grubunu yasakladı biliyorsunuz. En son e, uçaklara boya atmışlardı bunlar. Japonya için sırada ne var? L D P lideri Çin tarifelerle yaşamayı öğreniyor. Tüm bunlar Çin'in artık tek başına hedef alınmadığı anlamına geliyor. Çin komşularına da tarife getirerek malları başka yollarla yönlendirme teşvikini zaten azaltmış oldu. Trump'ın tarifeleri kaçılacak değil, katlanacak bir gerçek. Çin'deki mal ihracatının çeşitli ülkelere yapılan Vietnam'a, Tayland'a, Almanya'ya büyük ihracatları var. Gördüğünüz gibi Fransa hükümeti çok büyük çöküşün içinde. Evet, ee, başlıklar bunlar. Bakalım önemli manşetlerde Türkiye'yi ilgilendiren bir haber var. Onu da bir hemen size aktarayım. Yangın, deprem ve enflasyon turistleri Türkiye'den uzaklaştırıyor haberi. Bu önemli bir haber. Ee, özellikle T L'nin pahalı olması da önemli. Yangın, deprem ve enflasyon da Economist'te Türkiye'de ile ilgili çıkan bir haber bu. Onun dışında Trump'a karşı durmak neden bu kadar zor? Evet, inanılmaz bir askeri gösteride de bulunmuştu. Dolayısıyla bu hafta biliyorsunuz çok önemli veriler var. Ee, Amerika'da enflasyon gelecek, Amerikan Merkez Bankası'nın kararı gelecek, T C M B'nin kararı verecek. O yüzden bizi izlemeye devam ediniz. Efendim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere efendim.